Merhaba, yeni bir videoyla beraberiz. Bu videoda kurumsal kimliği konuşacağız. Kurumsal kimlik nedir? Kurumsal kimlik bir markanın, bir kurumun, hatta ve hatta özellikle son zamanlarda kişisel markalaşmanın daha fazla trend hale gelmesi, daha fazla ön plana çıkmasıyla beraber bir kişinin dışarıya sunmuş olduğu imajı kişiliğidir. Bir markanın kişiliğini yansıtan görsel veya dijital anlamdaki tüm öğelerin bütünü kurumsal kimliği oluşturuyor. Neden kişisel markalaşma dedim? Çünkü artık biliyorsunuz kişisel anlamda imzalar kullanılıyor, kişisel anlamda sosyal medya hesaplarının ön plana çıkartması oluyor, kişisel anlamda YouTube kanalları oluyor. Bunların da elbette bir bütün halinde ilerlemesi gerekiyor. Bir kurumsal kimliğe, bir imaja, bir kişiliğe sahip olması gerekiyor. Tıpkı kişilerin bir imaja, bir kimliğe sahip olduğu gibi kurumların da bir kimliği oluyor ve bu anlamda bu kimlikle beraber kendilerini dışarıya yansıtmak istedikleri şekilde vermek istedikleri mesajlara paralel olarak bir kimlik oluşturuluyor. Ve bu kimliği oluşturmakta aslında buradaki ana amaçlardan bir tanesi markanın tutarlılığını, markanın dışarıya olan yansımasındaki o imajının daha iyi bir şekilde yansıtılması. Ne demek istiyorum? Şu, bir markanın bir kurumsal kimliği olduğu zaman bu işte kurumsal kimlikte işte logo tasarımı, işte kartvizit tasarımı, araç giydirmesi veya bunun gibi görsel materyallerde işte dış giydirmeler gibi gibi promosyon ürünleri, bunların tamamında ortak bir dil kullanmasını sağlıyor. Bütüncül ve iletişim dilinde ortak bir dil kullanımı aslında güven inşa etmek anlamında çok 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 önemlidir. Hani Doğan Hoca'nın çok güzel bir sözü var ya, diyor ya, bir insanın gelebileceği en yüksek mertebe güvenilir bir insan olmaktır. Aynı şekilde bir markanın da gelebileceği en yüksek mertebe güvenilir bir marka olmaktır. Zaten güvenilir bir marka olduktan sonra satış arttırmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bunun gibi farklı farklı hangi konuda başarı yakalamak istiyorsanız bunun birinci adımı güven inşa etmek. Güven inşa etmenin yolu da iyi bir kurumsal kimlik yapmaktan geçiyor. Hani görmüşsünüzdür son zamanlarda trend oldu. İşte logo kullanmadan markayı tahmin edin. Şu logo yok, bu marka hangisine ait? Veya bu ambalaj tasarımı hangi marka ait olabilir diye. Ve bunları çok kolaylıkla %99'undan fazla insanların tahmin ettiği söyleniyor. Neden? O markanın logosu olmasa dahi, bakın logo da kurumsal kimliğin bir parçası. Hatta ve hatta en önemli parçası. Fakat logo olmadan bile bu markalar kendilerini nasıl tanıtıyorlar? İyi bir kurumsal kimlik inşa ederek.
Çünkü kurumsal kimlik sadece logo değil. Orada kullanmış oldukları renkler, orada kullanmış oldukları yazı fontları, orada logonun o konumlandırılması anlamında ambalajdaki tasarım gibi gibi burada kurumsal kimlik öğelerinin bir bütün halinde düşünürsek bu öğelerin tamamında tutarlılık olduğu zaman, verilmek istenen mesaj net olarak verildiği zaman logo kullanılmasa dahi ne yapıyor? O marka, o imajı yansıtabiliyor. Son zamanlarda görsel taşıyıcı dediğimiz bir kavram var. Bu görsel taşıyıcı kavramı da logo kullanılmadan aynı şekilde görsellerle markanın kimliğini yansıtabilmektir. Bunun gibi işte mesela Apple dediğimiz zaman aklımıza hemen bir tasarım şablonu, hemen aklımıza bir şeyler geliyor değil mi? Veya işte Amazon dediğimiz zaman hemen bir tasarım şablonu, bir şeyler geliyor değil mi? Bunun gibi bu büyük markaların aslında başarısının altında da iyi bir kurumsal kimlik tasarım ediyor. Ve şunu söyleyebiliriz. Şimdi kurumsal kimlik neleri kapsar diye düşünürsek, kurumsal kimliğin kapsadığı şeyler markanın büyüklüğünün çapına göre değişir. Mesela bazı markalar var. Örnek veriyorum, bizim genel anlamda çok büyük bir markamızın kurumsal kimliğini gördüğümde kitapçık şu kalınlıkta, yani bayağı kalındı. Ama yeni başlamış bir markanınki daha ince olabilir. Birkaç sayfadan oluşabilir. Çünkü bu kurumsal kimliğin oturması bugünden yarına hızlı bir şekilde oluşacak bir süreç değil. Zaman içerisinde, fakat burada önemli olan tutarlı bir şekilde ilerlemek. Yani bence şöyle olmalı, bence böyle olmalı, diğeri diyecek ki bence şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Hayır, tasarımın bir dili olacak ve o dil en başta yapılacak, ilk başta karar verilecek. O karar verildikten sonra hem içsel anlamdaki müşteriler hem de dışsal anlamdaki müşteriler o iletişim diline sadık kalacak bir şekilde ilerleyecek. Öncelikle içsel anlamda içsel müşteri dediğimiz kendi çalışanlarımız, kendi ekip arkadaşlarımız, kendi iş ortaklarımız ona inanacak ve o kurumsal kimlik sadece görsel öğelerden oluşmuyor. Kişilerin davranışları da aslında kurumsal kimliğin bir parçası. Yani siz eğer ki ekip arkadaşlarınızın giyim kuşamı olabilir, ekip arkadaşlarınızın toplantılara katılma disiplini olabilir, ekip arkadaşlarınız toplantılarda not tutma şekli olabilir, ekip arkadaşlarınızın misafir ağırlamasına kadar A'dan Z'ye tüm sürecin kurumsal kimliğe uygun olması gerekiyor. Bundan dolayı ekip arkadaşlarınızın da kendinizin de o kurumsal kimliğe sahip çıkması, o kurumsal kimlik sizce farklı olacağını düşünebilirsiniz. Ama eğer o kurumsal kimlik kabul edildiyse o kurumsal kimliğe göre hareket etmeliyiz. Hareket etmeliyiz ki ne demiştik? Kurumsal kimliğin en önemli öğelerinden bir tanesi tutarlı olmak. Bu tutarlılık sadece görsel değil, tüm süreçte olmalı. Bu kurumsal kimliği oluştururken öncelikle markanızı çok iyi bir şekilde analiz etmeniz lazım.
Yani biz neyiz? Amacımız ne? Ne yapmak istiyoruz? Nereye ulaşmak istiyoruz? İnsanlara vermek istediğimiz mesaj ne şeklinde bir analiz. Sonra bir strateji. Sonra bu stratejiye uygun olarak bir kurumsal kimlik uygulaması, bir çalışması yapılmalı. Akabinde bu uygulamadan sonra da bunu yürürlüğe koymalıyız, faaliyete geçmeli ve geçtikten sonra da geri bildirimlerle beraber ortak bir şekilde, ortak bir açık bir iletişim izleyerek tabii ki de bu ilgili düzeltmeler, ilgili değişiklikler zaman içerisinde yapılabilir. Ve bu kurumsal kimlik tarafında gördüğüm en önemli eksiklerden bir tanesi biliyor musunuz? Bu süreç gerçekleşiyor. İşte analiz, uygulama, geri bildirim yapma gerçekleşiyor. Firma ortaya bir kurumsal kimlik çıkartıyor. İşte logomuzun kullanım şekli şu şekilde, logomuzun konumlandırması şu şekilde, renk paletlerimiz bunlar, işte yazı fontumuz bunlar, işte kartvizit tasarımımız bunlar, şurası bunlar, burası bunlar şeklinde ilk başta çok güzel bir şekilde ortaya bir kurumsal kimlik kılavuzu adı altında bir kitaplık çıkıyor. Ama süreç içerisinde maalesef gördüğüm detaylardan bir tanesi maalesef o kurumsal kimlik kılavuzu sürdürülebilir bir şekilde sadık kalınmıyor. Ya işte bir şey yapacağız. Neyse bu seferlik logomuzu böyle kullanalım. Neyse bu seferlik farklı bir renk kullanalım. Neyse bu seferlik siyah üzerine logomuzu şu renkte kullanalım. Bu seferlik beyaz üzerine logomuzu bu seferlik şöyle kullanalım. Bu seferlik şu kişinin kartini şöyle yapalım. Bu seferlik bu kişinin kartında şöyle bir çalışma yapalım. Bu seferlik şu araç giydirimi bu şekilde yapalım gibi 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 gibi. Bu seferlik diye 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 maalesef o kurumsal kimlik kitapçığının dışına çıkıyoruz. Dışına çıkınca da o sürdürülebilir anlamda o kurumsal kimlik kılavuzuna sadık kalmadığımız zaman maalesef ki dışarıya vermiş olduğumuz imajla tutarlı olmuyoruz. Tutarlı bir imaj veremediğimiz için o güvenilir marka kimliğini karşı tarafa yansıtamıyoruz. Kurumsal kimlik aslında sizin rakiplerinizden, sektörünüzden ayrışmanız için çok ama çok güzel bir araç. Siz farklı bir şeyler yapacaksınız ki, marka konumlandırmanızı farklı bir şekilde yapacaksınız ki ne olacak? Akılda kalıcı bir strateji izleyebilirsiniz. Ama bu kurumsal kimliğe sadık kalınmadığı zaman maalesef ki bu dediğimiz şeyleri yapmak bir tık daha zor olabiliyor. Ve önemli detaylardan bir tanesi kurumsal kimlik oluştururken sadece bugünü değil, bakın günü yakala, yarına hazır ol. Yarını düşünerek de bir kurumsal kimlik çalışması yapılmalı. Yani siz yarın uluslararası bir marka olmak istiyorsanız, bugün yerelde iş yapıyorsunuz fakat yarın uluslararası anlamda bir marka olmak istiyorsanız kullandığınız harflere çok ama çok dikkat etmelisiniz. Yani oradaki kullandığınız kelimelerdeki karakterler, orada kullanmış olduğunuz renkler, çünkü renklerin bir dili var. Siz örnek veriyorum güvenilir bir marka inşa etmek istiyorsanız mavi rengi tercih edebilirsiniz veya güven veren farklı renkleri tercih edebilirsiniz. Sektörünüzle ilgili renkleri tercih edebilirsiniz. Bunun için Lütfen ama lütfen siz kurumsal kimliği inşa ederken unutmuyoruz. Bugünü göz önünde bulunduracağız fakat yarını düşüneceğiz. Çok güzel bir slogan. Günü yakala, yarına hazır ol. Ve şu da bir gerçek. Şimdi bazı markalar sıfırdan bir kurumsal kimlik oluşturuyor. Bazı markalar işte logo değişimine gidebiliyor, işte web sitesinin değişimine gidebiliyor gibi gibi kurumsal kimlikte belli başlı değişiklikler yapabiliyor. Ve o firma içerisinde işte eski kuşak, yeni kuşak, eski çalışan, yeni çalışan gibi gibi ayrımlar varsa özellikle eskiden o kurumsal kimliği, eski kurumsal kimliği benimsemiş, eski logoyu benimsemiş, sahiplenmiş kişilerin onu değiştirmesi, değiştirmek istemesi bir tık daha zor olabiliyor. Fakat burada doğru iletişim, açık iletişim, sabır ve fikirlere önem verme detayını kullanarak o kişileri de ikna ederek, çünkü o kişilerin yeni kurumsal kimliği benimsemesi orada daha hızlı ilerlemenizi ve bu kurumsal kimlik özelinde az önce dedim ya sürdürülebilir olmuyor. Sürdürülebilir olabilmesi için önemli bir adım olabilir. Bundan dolayı oradaki eskiyle yeni geçişini de o stratejiyi de çok iyi bir şekilde kurgulamalı ve sabırlı olmalısınız. Bakın neden sabırlı olmalısınız diyorum. Çünkü tecrübelerim şunu gösteriyor. Ya bu olmamış, böyle bir şey mi olur? Hiç güzel değil, şöyle değil. Değil. Tasarımsal düşünce dediğimiz bir olay var ya, yapacağız, bir duracağız, bakacağız, üzerine düşüneceğiz. Daha sonra tekrar karar vereceğiz. Ve karar verdikten sonra da karar verme aşaması belki zor olacak ama karar verdikten sonra da o işin, yaptığımız çalışmanın da arkasında duracağız. Geri bildirimlere elbette önem vereceğiz. Fakat tüm geri bildirimleri de olduğu gibi kabul etmeyeceğiz. Belli filtrelerden geçireceğiz. Geçirdikten sonra belli çalışmalar, belli revizeler yapılabilir. Bu videoluk bu kadar. Umuyorum ki sizler için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Eğer bu konuda aklınıza takılan herhangi bir soru varsa da yorum olarak yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.